Açıklamadaki ankete katılmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bugün annemle eski ahır tellerini sökeceğiz. Bir aparat lazım ama numarasını hatırlayamadığımdan ortanca olanı alıyorum. Hemen yola çıkıyorum. Yolda motorlular ve böyle tek şerit gidip iki şerit kaplayanlar var. Alplerden ne farkı var şimdi? Bizim villayı gördünüz. Hamza abi sağ olsun asma direklerini takmış. Annemin kırmızı çiyana kadar duvar olacak. Belalım beni bekliyor. Köpek neden bağlı abi? Uzun hikaye. Karışık. Tordan deli kazlar. Burası Ardahan desem beğenirdiniz. Beyaz beni tanımadı. Annem yine döktürüyor. Duvarın burasını da para bulursak yapacağız inşallah. Kaçaklardan biri. Aparatı deniyoruz. Şansımız her zamanki gibi yaver gitti. Joker hakkımızı kullanarak komşumuz Hamza abiye geliyorum. Kendine şöyle bir ev yaptı ve aşırı saldırgan köpeği. Tarihi eser köprüden geçerek Hamza abiyi zeytinleri ilaçlarken yakaladım. Böceklere yazık değil mi diye soruyorum. Böcek şakam komik gelmemiş olsa gerek. Vermekten vazgeçiyor. Bir şekilde ikna ettim. Oscar'lık numara yapıyor. Yakında dilendirmeye başlayacağız. Hem dersini bilmiyor hem de şişman herkesten. Cuk diye oturdu. Matkap erkek işi bu arada. Kaplamayı yapanlar hızını alamamış. Bayağı bir ilerledik demek isterdim. Irgat Collection 2025. Telleri söktüm, gerisi annemde. Topal beyaz bu. Sürmeli, Nazlı, bu da Selvi. Keçilerdeki manzara sizde yok. Yastık yorgan doldurulur. Bininci şanslı takipçime. Annem çoktan bitirmiş. Bizim malikanede işler bitmez. Geçen Splinter ustayı yedi. Annem Part 2'ye gelecek misin diyor.